İçinde bir şey var mı? Yok. Şey elinde bir şey var mı? <eight> şey mı? Şey yok. Yani, elinde bir şey var mı? tırnağı içinde bir şey var mı? Avucunun içinde bir şey var mı? Yok. Yerinde yok, doğru mu? Tamamen boş. Şimdi ben arkadaşlarımı buraya niye çağırdım? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yani, şimdi parmağınızı böyle yapın Ama, bazen, Şöyle yuvarla şekilde de Şimdi, Abi, böyle. Benim şimdi benim, benim kapatın böyle. Şimdi böyle kapatın. Kapat, kapat. Kapat, kapat. Kapat, basın böyle. böyle. Ya, basın. Şimdi tek tek o açıya sırayla bu şekilde atıyorsun tamam mı? Ben size hayalimi birbirine çıkıyorum tamam mı? Tamam. Kova boş mu? Bir şey var mı? Evet. Yok. Koyun mu? Şimdi tek tek atayasınız. Bana bak, bana bak. At için bu şıkladı tamam mı? Evet. Kova için. At bana dedekini. At. At dedekini at. Çınar. Aaa. Bir lira var? çıktı ya. Aaaa. Aaaa. mi? geldi. <laughs> ee, şey bak, var. Var. <laughs> Yok. Sen de at bakayım. Aaa! Bir de dana açtı ya! Nereden geldin? Sen ne kadar gençsin? Sen ne kadar gençsin? Nereden geldin bana? Şşşş! Sen de aç bakayım. bakayım. Hadi, al derdekini al. Dur bakayım. Dur bakayım. Nasıl oldun? Sen ne kadar gençsin? aç! Elini aç! Bana vermediğin bir şey yok. Bakın. Hoş geldiniz. Başlıyoruz. Başlıyoruz da. Gel Bir param var. Oğlunuz yerde buna biraz daha çoğastsın lan. Ses Oğlunuz elde parmağını ver la kimseye yapmayacağım. Ben ben demeyeyim Ben ben Kimseye yapmayacağım. Herkes böyle bildiğin açısın. Kapat elini. Kapat. Çizden kapatsın. Üçe ağır sadece. Bir tane kapatsın. Bir tane kapatsın. Bir tane kapatsın. Bir tane kapatsın. Bir Bir tane kapatsın. Bir tane havada bu şekilde atın biraz daha açılarsın. Bir, iki, Hadi <laughs> <beş, gülüyor>